İbn Amr'dan rivayet ediliyor. Peygamber aleyhissalatü vesselam şöyle buyuruyor. Kur'an okuyan ve onun sorumluluğunu üstlenen kişilere gösterilen hürmet, bana gösterilen hürmet gibidir diyor Peygamberimiz. Kur'an ehline, Kur'an'la ilgilenen kimselere, ehlül Kur'an, hamele-i Kur'an olan kimselere gösterilen hürmet, Peygambere gösterilen hürmet gibidir. Çevrenizde saçı başı sırf Kur'an yolunda ağarmış insanlar varsa, Kur'an'a hizmet uğrunda hayatını adamış insanlar varsa, yaşlanmış, beli bükülmüş, saçı sakalı ağarmış, sırf Kur'an'a hizmet edeceğim, talebe yetiştireceğim diye böyle insanlar varsa, bu insanlar eli öpülesi insanlardır. Bu insanların gidip ellerini öpeceğiz, dualarını alacağız. Bu insanların elini öpmek, peygamberin elini öpmek gibidir. O insana hürmet etmek, izzet ikramda bulunmak, peygambere hürmet etmek, izzet ve ikramda bulunmak gibidir. Ve toplumda, çevremizde böyle güzel insanlar var. Sayıları az olsa da gerçekten böyle güzel insanlar var. Bu güzel, güzel insanlara ne yapacağız? Hürmet edeceğiz. Gereken saygıyı göstereceğiz. Hele hele toplum içerisinde o insanlar hakkında dedikodu yapılıyorsa, ileri geri konuşuluyorsa bunlara kesinlikle müsaade etmeyeceğiz. Kim bir Müslümanın gıyabında namusu, ırzı, şahsiyetiyle ilgili bir konuşmada o Müslümanı korursa, muhafaza ederse Allah da gıyabında onun namusunu, şerefini korur. Sırf Müslüman diye sen bir Müslüman kardeşini savunuyorsan Allah da seni gıyabında mutlaka savunacaktır. Veya savunan kimseler yaratacaktır Allah-u Teala. Onun için böyle eli öpülesi güzel insanlar gördüğümüz zaman çevremizde o insanlara hürmet edeceğiz. O insanları tabi putlaştırmayacağız. Onları ilah konumuna koymayacağız. Ne derse yaparız. Helal derse helal, haram derse haram mantığında hareket etmeyeceğiz. Ama o insanlara hürmet edeceğiz. Bir insan olarak o kimselere hürmet edeceğiz. Onun yaptığı çalışmalar varsa, onun hizmetleri varsa yardım etme konusunda biz yarışacağız adeta. Nasıl yardım yapabilirsek yardım edeceğiz. Kendimiz yapamıyorsak o güzel insanlara yardımcı olmaya çalışacağız inşallah. Kur'an ehline hürmet, Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve selleme hürmet etmek demektir. Süheyb radıyallahu anh'ten rivayet ediliyor. Kur'an'ın haram kıldıklarını helal sayan kimse, helal saydıklarını da haram kılan kimse kesinlikle Kur'an'a inanmamış demektir. O Kur'an'a inanmıyor demektir. Şimdi Kur'an-ı Kerim'i istediğimiz kadar ezbere bilelim. İstediğimiz kadar güzel okuyalım. Öpelim, alnımıza koyalım, başımızın tacı yapalım. Ama Kur'an'ın helalini helal, haramını haram kabul etmiyorsak kesinlikle ve kesinlikle biz Müslüman değiliz. Nur suresinde Rabbimiz Münafıkları anlatırken onlara gelin Allah'a ve Resulüne uyun, Allah ve Resulünün hükmüne razı olun denildiği zaman onlar hemen yan çiziverirler. Ama derler ki biz Allah'a iman ediyoruz, Resulüne iman ediyoruz, Peygamber'e itaat ediyoruz derler. Ama işlerine gelmeyen konularda hemen yan çiziverirler. Çıkar kendilerine ise, menfaat kendilerine ise hemen uyarlar, boyunlarını eğerler ve teslim olurlar. Ama aleyhlerine ise yan çizerler, yüz çevirirler. وَمَا اُولَٰئِكَ بِالْمُؤْمِنِينَ. Onlar mümin değillerdir diyor Rabbimiz. Böyle işine geldiği zaman Kur'an'ın helalini helal kabul eden, haramını haram kabul eden. Ama işine gelmediği zaman o eskidenmiş, o o zamanmış. Her şeye de Allah'a peygamberi karıştırma. O ayrı, bu ayrı. Din işi ayrı, devlet işi ayrı gibi böyle laik bir mantıkla Müslüman değerlendiriyorsa وَمَا اُولَٰئِكَ بِالْمُؤْمِنِينَ. Onlar mümin değildir. Nüfus cüzdanında Müslüman değil, evinin her tarafında Müslüman yazsa bile bedenine dövme yaptırsa ben Müslümanım diye yine o insan Müslüman değildir. Peygamberin hükmüne razı olmuyorsa, Kur'an'ın hükmüne razı olmuyorsa o Müslüman değildir. Kendi babası annesi vefat ettiği zaman hemen diyor ki şeriat evindeyiz. Müslümanız elhamdülillah. Şeriat ne diyor? Ona uyacağız. Ama kayınpederi, kayınvalidesi vefat ettiği zaman ne diyor? Hanımı çünkü yarım hisse alacak. Bırak canım onları. O eskidenmiş. Şeriat mı var şimdi? Şimdi hemen böyle diyor. Şimdi şeriat mı var diyor. İşine geldi miydi Allah diyor. İşine gelmedi mi yallah diyor. وَمَا اُولَٰئِكَ بِالْمُؤْمِنِينَ. Böyle insanlar mümin değildir. Hazreti Ömer radıyallahu anh diyor ki siz diyor insanların Müslümanlığını değerlendirirken camideki namaz kılışına göre değerlendirmeyin diyor. Siz onun parayla olan ilişkisine bakın. Menfaat çıkar ilişkilerine bakın siz diyor. Gerçekten o konularda da İslam'ın hükmünü kabullenebiliyorsa o insan halis, muhlis, safkan Müslüman demektir. Dört dörtlük Müslüman demektir. Mesela bir yerden bir arkadaşımız bir bina almıştı, böyle satın almıştı. Banka geldi, dedi ki işte şu kadar para verelim, bu kadar kiralayalım falan. Arkadaş dedi ki yok, ben bankaya kiraya vermem arkadaş. Allah'a ve Resulüne harp ilan eden bir müesseseye ben vermem. Ne kadar fazla verirseniz verin vermem. İşte bu insan safkan Müslümandır. Bu insan Müslümandır. Niye? Ekonomik yönde Müslümanlığını gösterdi bu. Müslümanlığını gösterdi. İşte hakiki müminler gelin Allah'ın ve Resulünün hükmüne uyalım denildiği zaman onlar derler ki قَالُوا سَمِعْنَا وَأَطَعْنَا. İşittik ve itaat ettik derler. İşittik ve itaat ettik. İşte Müslümana yakışan tavır budur. Ha bazen yapamayız. Bazen biz de haram işleriz. Bazen günah işleriz. Müslüman işleyebilir. Müslüman içki içebilir mi? İçebilir belki. Zina yapabilir mi? Yapabilir belki. Domuz eti yiyebilir mi? Belki yiyebilir. Belki yiyebilir. Ama Müslüman Allah'ın helallerini ve haramlarını reddetmez.
Bir Müslüman kadının başı açık olabilir mi? Belki açık olabilir ama başörtü diye bir şey yoktur kesinlikle diyerek başörtü emrini reddetmemesi gerekir. Bakıyoruz bugün ilahiyatçı diyorsun, kocaman kocaman adamlar, isminin önünde bir takım ünvanlar olan insanlar böyle bir şey yok diyor. Kur'an'da böyle bir şey yoktur. Böyle bir farz yoktur diyor. Kur'an-ı Kerim'de 114 tane sure var. Bu surelerin sadece ve sadece Nur suresinin başında Allahu Teala diyor ki ve faradnaha suratun enzelnaha ve faradnaha. Biz bu sureyi indirdik size ve bunu farz kıldık diyor. Başka diğer surelerde yok. Sadece bu surede. Yani diğerleri farz değil anlamında değil. İleride bir takım insanlar bu surenin içindeki hükümleri yok sayacaklar. Bunlar bu emirleri reddedecekler. Bunu bildiği için Rabbimiz Nur suresinin başında diyor ki ve faradnaha. Biz bunu size farz kıldık diyor. Hiçbir mezhep imamının, hiçbir alimin, hiçbir müçtehidin, hiçbir devlet başkanının veya yetkilinin bu ayetleri, başörtüyle ilgili ayeti, Nur suresindeki ayetleri iptal etme hakkı yoktur. Hiç kimsenin bu konuda konuşma hakkı yoktur. Çünkü Allah açıkça belirtmiştir. İşte bir insan Kur'an'ın helalini helal kabul ediyor, haramını da haram kabul ediyorsa, bazılarını yapamasa bile, bazı yanlışları yapsa bile o mümindir. Allahu Teala onu bağışlayacaktır veya cezasını çekecektir, yine cennetine girecektir. O mümindir çünkü. Ama Kur'an'ın hükmünü kabul etmiyorsa, helalini helal, haramını haram kabul etmiyorsa o mümin değildir. Velev ki hafız olsun. Velev ki Arapçasını takır takır bilsin, hiç önemli değil. وَمَا اُولَٰئِكَ بِالْمُؤْمِنِينَ. Böyle kimseler kesinlikle mümin değildir. Abdullah İbni Mesud radıyallahu anh'ten rivayet edildiğine göre Peygamber aleyhissalatü vesselam kim Kur'an-ı Kerim'den bir harf okursa ona 10 sevap yazılır buyuruyor. Karşılığında 10 tane sevap verilir. Ve Peygamber aleyhissalatü vesselam devam ediyor. Elif, Lam, Mim. Bir harf demiyorum ben size diyor. Elif bir harftir, Lam bir harftir, Mim bir harftir. Elif, Lam, Mim diyen bir Müslüman 30 tane sevap kazanıyor. Bismillahirrahmanirrahim diyen bir Müslüman 190 tane sevap kazanıyor. Niye? Besmele'de 19 tane harf var. 190 tane sevap kazanıyor. Biz kendimiz okurken böyle. Bir de çevremizde Kur'an okuyan insanlar yetiştirmişiz. Allah'ın hidayetiyle, Allah'ın yardımıyla. Çoluğumuza, çocuğumuza öğretmişiz. Çevremizdeki Müslümanlara öğretmişiz. Kur'an okumayı öğretmişiz. Onların hepsinin okuduklarının bir misli toparlanıyor, bize geliyor. Bir de bizim okuduğumuz en karlı biz oluyoruz ama. Değil mi? En karlı insan biz oluyoruz ama. İşte böyle sevap kaynakları var ya, bu sevap kaynaklarını çoğaltmak gerekiyor.
Bize sevap getirecek kaynakları çoğaltmamız gerekiyor. Ne kadar çok olursa o kadar bize sevap gelecek. Ve karşımızdaki insanları birer cennet vesilesi, birer sevap kaynağı olarak göreceğiz. Sevap makinesi. Komşum var bir tane, hiç İslam'dan hiçbir şeyden haberi yok. Onu böyle aşağılamak yerine, ona karşı gururlanmak, kibirlenmek yerine onu sevap makinesi göreceğim ve ona diyeceğim ki benim cennetim olur musun? Onu bir cennet vesilesi göreceğim. O insana iyi davranacağım, güzel davranacağım, İslam'ı sevdirmeye çalışacağım. O kurtulursa benim cennete gitmem daha da kolay olacak. Yani böyle görerek insanların Kur'an okumalarına yardımcı olacağız. Onlar okudukça biz de böylelikle mükafat kazanmış olacağız inşallah. Kur'an'dan bir şey bilmeyen, Kur'an'dan bir şey okumayan kimse harap olmuş ev gibidir diyor Peygamber aleyhissalatü vesselam İbn Abbas'tan rivayet edilen hadiste. Harabenin içerisinde ne vardır? Harabelerin içerisinde yılanlar, çıyanlar, böcüler, börtüler değil mi? Her türlü haşerat, muzur yaratıklar olur. Bir adamın kafada Kur'an yoksa, bir adamın hayatında Kur'an yoksa o adam harabe gibidir. Her türlü şeytanlar kafada cirit atıyor, çift kalem aç yapıyor demektir. Her türlü şeytanlar. Çünkü kafa müsait, kalbi müsait, şeytanların girmesine, oyun oynamalarına müsait, cirit atmalarına müsait. Ama Allah'ın vahyi bir insanın zihnine girerse, kalbine girerse şeytanların vahyi oraya girmezler. Kesinlikle. Şurada bir şeytanın vahyinin okunması mümkün değil. Niye? Allah'ın ayetlerini okuyoruz, peygamberin sünnetini okuyoruz. Ama bunlar okunmazsa ne olur? Başka şeyler gündeme gelir. Bu sefer şeytanların vahiyleri gündeme gelir. Allahu Teala Kur'an'da iki tür vahiyden bahseder. Bir, Allah'ın vahyi, iki, şeytanın vahyi. İnne şeyatine leyuhune ila evliyaihim. Şeytanlar kendi dostlarına vahyederler diyor Rabbimiz. Yani bir insan Allah'ın dostluğunu bırakır da şeytanı dost olarak kabul ederse şeytan ona telkinde bulunur. O şeytanın dostu olur. Artık onun kafası harabe gibidir. Harabe gibidir. Allah'ın rahmetinden uzaktır. Ama Müslümanın zihni Kur'an'la meşgul olduğu için gelişi güzel bir şekilde hareket etmez Müslüman. Kur'an'la ve Allah'ın rahmetiyle beraberdir.